Herkese merhaba Dandik T V takipçileri. Bugünkü bölümümüzde arkadaşlar kardeş kanallarımı tanıtacağım. Onlara abone olmayı unutmayın. Zaten benim kanalıma girince kardeş kanallarında çıkıyor. Onlara bir dakikanızı ayırıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten güzel videoları var. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk olarak Flashbot. Flashbot yani ne tür videolar çekiyor dersiniz arkadaşlar. C S sekiz videolarında öğretiyor size. Gerçekten bu çok yardımcı oluyor. Minecraft, Minecraft oyun videoları, C S sekiz öğretim videoları. Ama C S sekiz Camtasia Studio sekiz çok işinize yarıyor, işinize yarıyor arkadaşlar. Ya, sihirbaz videoları var. Ee, sihirbazlık videoları var, oyun videoları var. Intro nasıl yapılır mesela. Gerçekten kanalınız için çok yardımcı. E, bir kanal kuracaksınız, bir bu videolara bakmanızı öneririm. Evet, güzel videoları da var çünkü. Sıra geldiğimizde Efe Arpacı. Efe Arpacı'nın bir videosu var, kanal tanıtımı. Ama merak etmeyin, yakında videosunu çekeceğinden eminim. Yazın bir sürü video olacak kanalında ve harika videolar olacağına eminim. Yani izleyelim hatta. Kanalıma tanıtacağım diyor. Arkadaşlar çok güzel bir kanal. Buna da abone olun. Ya yakında video çekeceğine eminim yani. Sıra geldi Çamlık Gamer. Çamlık Gamer da harika bir kanal. Benim en çok sevdiklerim şu sihirbazlık videoları. Hoş elli beş yirmi bir yirmi altı zaten güzel de görüntülenmeler almış. altmış abone kendisi arkadaşımızın. Bu benim site arkadaşım zaten. Mesela şu videosuna bakalım. Güzel. Ben sustum. Bakın arkadaşlar, gerçekten hoş bir videosu var arkadaşımızın. Ya yakın daha çok güzel yapacaktır. Kapak resmi ekler. Sonra kanalını kanalını düzenler falan düzenler. Bek, ya güzel bir kanal. Abone olmanızı öneriyorum. altmış kişi abone olmuşken siz niye abone olmayasınız ki? Olduk, tamam. Buna da abone oldunuz. Sıra geldik I'm a Pro Gamer. Arkadaşlar özellikle bu kanal çok emek harcanmış bir kanal. Lütfen bir saniyenizi ayırın ve bu kanala abone olun. Gerçekten harika bir kanal. Videolarına baktığımızda hepsinde küçük resimler var. Hatta bir tane videomuz vardı. yirmi yedi görüntülenme alsın. Bir videomuz vardı. Yani bir sürü videosu var çocuğun. Ya bir sürü var.
dokuz bir iki üç dört beş dokuz Bayağı çok çok videosu var çocuğun. Tabii benden fazla değil de çocuk kanalını bak ne zaman kurdu ve bayağı videosu var. yirmi altı Mart'ta iki bin on beşte kurmuş ve şu an bayağı abonesi var. Bu kanalda abone olmayı unutmayın. Serbest Oyuncular kanalı, bu kanal kapatıldı. Ya, abone olun, sevinir. Sevinir. Kanal kapatıldı ama abone olursanız sevinir arkadaşlar. Sonra Oyunda Yolculuk, bu kanala kesinlikle abone olmanızı öneriyorum. Harika bir kalay. Kay, kalay kanal. Ya bir sürü güzel video çekiyor. Bir haftada üç video çekiyor. Yani şöyle şöyle bir sürü videosu var. Bunun bu kanalın da öğretici videoları var arkadaşlar. Bu kanalda abone olmanızı düşünüyorum. Ya, yani güzel bir şey, güzel bir kanal. Her hem öğretici hem de oyun videoları var. Yani ya güzel yani, abone olmanızı öneriyorum. Ben aboneyim. Ee, geldik şimdi arkadaşlar en önemli kanala. Bizim ikinci kanalımıza. Buna abone olmalısınız arkadaşlar. Ayak Topu Takımı ismi ben buldum. Bence güzel bir isim. Bir abone olduğuna bakmayın. Bunun ileride bayağı bir bir milyon abone olur. iki milyon abone olur. İnanıyoruz, bu kanala çok ilgi göstereceğiz. Zaten kapak resmini yaptık. Profil resmini yaptık ama şu an gözükmüyor. Yeniden yükle deyince olur mu? Yeniden yükle deyince olmadı. Daha video atmadık biliyorum. Kanal tanıtımı yapacağız ve benim futbol kursunda öğrendiğim bütün bilgileri göstereceğim. İnanılmaz bir kanal olacak kendisi. Bu kanala lütfen bir saniyenizi ayırın. Lütfen bu kanala abone olun. Harika ötesi bir kanal olacağına inanıyorum. Muhteşem videoları var. Falsolu şutlar ve kalecilik alıştırmalarıyla videolar çekeceğiz arkadaşlar. Lütfen abone olun. Çok güzel bir kanal ve sonun sonucu olarak benim kanalım. Benim kanalım harika zaten. Zaten elli görüntülenme. Aa, nasıl? Ah, sırtım kaşındı. Ar- arkadaşlar benim kanalımı zaten izliyorsanız abonesinizdir. Ee, birçok güzel oyun videosu çekiyorum. Futbol videoları da çekiyorum. Arkadaşlar. Ee, son olarak bir kanala daha değinmek istiyorum. Kanal kapatıldı ama yine de söyleyeyim. I am a Pro Gamer, I, I am a Pro Gamer diyorum. T K Gamers kanalı. Şurada ben küfür çekmiyorum. Yanlış anlaşılmış. Şöyle bak, şunu yapıyorum. Şunu. Şöyle.
Şöyle yapıyorum bak. Bu küfür değil yani. Yanlışlıkla e, elimde öyle bir gö- görüntülenme olmuş. Bu kanalda çok güzel güzel videolar bence devam edecek kanalına. Ya sürekli değişik değişik içerikli videolar falan çek, çekiyor. Mesela altmış abone özel üç bin T N T. iki yüz otuz abonesi var. Bu kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma gelelim. Her neyse, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok video istiyorsanız aşağıdan like atarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Takipte kalın.